Merhaba arkadaşlar, <laughs> hoş geldiniz. Bugün dinozor yumurtası çekiyorum. Hemen açalım. Açtım. Şimdi arkadaşlar bugün size dinozor yumurtası açıyorum. Böyle iskeletler çıkıyormuş. Öyle diyor. Böyle eşyalar çıkıyor. Hadi bakalım arkadaşlar. Bir az video, kısa bir video olacak galiba arkadaşlar. Arkadaşlar, dinozorun iskeleti çıkacağı yer burada. Malzemeleri de burada arkadaşlar. Çekiç var. Fırça var. Bir de böyle kazmak için bir şey var. Arkadaşlar, şimdi bakalım kutusuna. Böyle T-Rex'in vücudu çıkabilirmiş. Şey de çıkabilir. Velociraptor, Triceratops da çıkabilir arkadaşlar. Bakacağız arkadaşlar. 3 yaş üstüymüş. Sumban'dan arkadaşlar bu da. Toy Shop'tan aldık. Hemen arkadaşlar malzemelerini gösterdim. O zaman bunları ne yapalım arkadaşlar? Yarın ben bunları çekeyim. Geleyim arkadaşlar. Hem orada arkadaşlar daha detaylı anlatırım. Çekiçle mekiçle bunları kazarız. Ve içinden hangi iskelet çıktığına bakarız. O zaman arkadaşlar başka bir videoda görüşünce arkadaşlar bunun parti 2'si gelecek. Bu part 1. O zaman part 2'de görüşürüz. Kendinize iyi bakın.